Mı? Ne yapıyorsun ya? Bir ay yok annem yok. Sen de şey <laughs> PlayStation falan oynama, sen gerçek hayata yayıyorsun PlayStation'ı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sen videoyu hemen sana anlatıyorum. Önce arkadaşlar siz de dinliyor olacaksınız bu arada. Komikçi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Kapıdan gireceksin.
Tamam gidelim.
Öyle değil, öyle değil, gel. 10 farklı şekilde kapıdan gireceksin. Hepsini sana ben söyleyeceğim. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun, şunu şöyle yap. Mesela atıyorum tamamen okuldan geliş diyeceğim. Okuldan geliyormuş gibi kapıdan gireceksin. Tam 10 tane sana o kapıdan giriş şekli söyleyeceğim. Hepsini bir dakika dur dur daha değil. Hepsini yaparsan ödülüm var. Hepsini ama 10 numara 5 yıldız.
20 tane olsun.
Hepsini sen bir onu yap, 20'yi düşünürüz. 10 numara 5 yıldız yaparsan eğer her birine puan vereceğim, tamam mı? Puanın toplamda en yüksek puan 10, en düşük puan 1. Puanın toplamda 80 ve üzeri olursa eğer yarın seni sinemaya götüreceğim. Ne diyorsun? Anne kız günüm.
Varım.
Anlaştık mı? Ben şuraya oturuyorum. Hazırsan başlıyoruz. Dur dur gel. İlkini söylemedim. İlkini söylüyorum. Hazır mısın? Normal giriş.
Tamam. Çekil abi.
Bu point. Gel gel Rüzgar, çok eğleneceğiz. Gel.
Ne?
Tamamdır. İkinci git bakalım. Şimdi okuldan gelince gidebilirsin. Bu gerçek bir Rüya okuldan gelmişti. Buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Birazcık da böyle yapman lazımdı. 9. Devam. Şimdi garson girişi.
Ya ama niye bak?
Garson. Ay garson girişi çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Sence ablan garson girişinden 10 puan alabilecek mi?
Anne.
Alamaz.
Ama baba ayağlıyor çünkü.
Hadi bakalım.
Buyurun efendim.
Tam bir garson oldu bu. Buna 10 üzerine 10 veriyorum. Bir sonrakini söylüyorum. Hazırsan tepsi kalsın, problem yok. Misafir gelince annem kapıma geliyor. <laughs>
Çocuklar bir şey ister misiniz?
Ya
Tamam tamam hemen yapıyorum.
Rüya. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bu tamamen ben. <laughs> Arkadaşlar gerçekten ben Rüya'nın arkadaşları bize geldiğinde misafir olarak hemen gelirim. Şunu ister misiniz?
Tamam tamam.
Bunu kek yapalım mı? Kurabiye mi yapayım size?
Dur bir daha yapacağım, olmadı.
<laughs> Olmadı mı? Hadi bakalım.
Çocuklar bir şey ister misiniz?
Ya tamam.
Kurabiye yapayım mı efendim?
Abartma tamam hadi. Yenisini söylüyorum, hazır mısın? Serçe parmağını vurup kapıdan girerken sakar ol yani. Hadi bakalım. 3, 2, 1 gel.
Anne! Çok acıyor.
Yıkıldın Rüya. <laughs> Bir serçe parmak bir insanı bu kadar yıkmamalıydı. Annem sen biraz daha vurulmuş gibi <laughs> davranıyorsun.
Tamam oldu.
Kalk kalk kalk, yenisine geçiyoruz. Tamam oldu artık. Onun üzerinden biraz abartılı davrandığın için 7 veriyorum buna. Hayalleri yıkılmış bir şekilde girersin <laughs> şimdi de. Dur dur söyleyeceğim dur. Bakayım yazdım bir yere. Aşık olunca. Şimdi aşık olmuş gibi gir. Hadi görelim oyunculuğunu hadi. Tamam peki bunu iptal ediyorum.
Başka bir şey.
Tamam bekle. Polis gibi girmeni istiyorum şimdi içeri. Hazır mısın? Evet şimdi Rüya bir polis ve zannediyorum baskına geliyor. Bunu çok merak ediyorum. 3, 2, 1 hadi. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Senin saçların sanki bir polis için çok uygun değil. Yani kamuflaj olarak kullanıyorsan saç mantığı çok mantıklı. Ama öyle değilse.
Nasıl? Peki.
10 üzerinden 10 veriyorum çünkü şu hareket önden girdin ve arkadakileri çağırdın.
10 ver artık.
Evi kolaçan etmedin ama olsun geç. Şimdi Rüya yanlış tuvalete girmişsin gibi davranacaksın. Kapat. Erkekler tuvaletine giren Rüya. 3, 2. Daha görmeden <laughs> kapattın sen gözü. Hissediyorum. Yanlış burası.
<laughs> Tamam. Bir daha yapıyorum ne olur.
Bir daha bir daha. Hadi bir şans daha veriyorum. Evet gel. 1, 2, 3. <laughs> Allah'ım. Kapat kapat. Kaka yapıyorlar, kapat. <laughs> Biz bu videoda biraz fazla güldük. Gel gel yenisini söylüyorum. Şimdi tam evden çıkmışsın. Kapıyı çek. Efendim anneciğim.
Misafir gelince yapmadık.
Yaptık ya annem misafir gelin.
Ben misafir geldim.
Ha sen misafir olarak tamam onu yap.
Ayarladık da televizyonda. Şimdi gelebilirsiniz.
Bir dakika bekle biz geleceğiz de küçük bir işimiz var bizim. Şimdi misafirliğe geliyorsun kapat sonra da anahtarı unutacak evde bakalım nasıl girecek içeri. <laughs> Bu da güzeldi. Şimdi Rüyacığım tam evden çıktın. Çık dışarı, burası evin dışı.
Anahtarı unuttum.
Ayakkabılarını giydin. Anahtarını unuttun. Kapı burada. Kapıyı kapatma açamazsın yoksa bak kapı burada. Evet şimdi bakalım ayakkabılarını çıkartacak mı üşenmeden yoksa nasıl girecek?
Bir sinirlendi. Tek ayakla girdi çıktı. Nasıl bir üşengeçlik, madem birini çıkarttın öbürünü çıkar. Bak sana bununla ilgili bir yöntem daha öğreteceğim, dur. Eğil yere. Eğil eğil eğil. Dizlerinin üstüne. Ayaklarını kaldır yukarıya. İşte bu. Devam et. İşte bu. Kaldır kaldır, ayakkabılarını halıya değmesin. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like at.
Like atmayı, kanalımıza abone. Bir de aşk oncalarda.
Onu ben yapacağım sonra, merak etme.
Tamam ben <laughs> tamam.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu serinin devamı gelsin. Ay, konuşamadım. Bu serinin... Nereye gidiyorsun ya? <laughs> Zaten konuşamıyorum. Bir de kapıyı kapattın. Bu serinin devamı gelsin Başak abla diyorsanız eğer Rüya'nın bu oyunculuğu sizce de efsane değil mi? Biz çok güldük.
Siz gidecek misiniz yarın sinemaya?
Bizim ne?
Yarın sinemaya.
Bilmiyorum arkadaşlar, siz ne diyorsunuz? Sizce oyunculuk performansı, kapıdan girişler 80'i bulmuş mudur? Sizce yarın sinemaya götüreyim mi Rüya'yı? Yorumlarınızı yazın.
Güzel.
Düzgünce doldur.
Bunu gören var mı?
Heh, doldur.
Bunu. Şöyle.
Ha, mor.
Konu.
Ozmo koyma oldu.
Şey Rüzgar bak.
Rüya sen neler aldın?
Bunu mu alayım sence anne, bunu mu?
Bence tabii ki de mor diyorum sana.
Bak Yunus var yine.
Arkadaşlar bu şey ağzı boyayan sakız. Bunu çiğneyen mavi oluyor.
Hii, ben kaptı.
Aa, mavi kaptı.
Bir şey diyeceğim.
Rüzgar sen neler aldın poşetine?
Bu aldım.
Of.
Bu aldım.
Hamburger jelibon.
Bu aldım.
Of Rüzgar doldurmuşsun
Oo.
Ses
kutunu. Koy koy kutuya geri koyalım. Gel gel kutu.
Ben çok
Doldur Emir, hepsinden al.
Oo!
Allah ben de.
Çilekli dondurma
Aa, bak. Aa.
Bak ben bundan çok seviyorum.
gibi. Bir tane daha var.
Bundan 2 tane alalım. Geri doldur doldur, kutuna doldur.
Bu ne?
Doldur.
Ben de aynı anda çekiyorum ona da.
Pizza isteyen var. Biraz dolapta soğutup yiyeceğim çünkü bu dondurma gibi.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Rüzgar sen de aldın mı ondan?
Bunu yiyecek olan var mı?
Aa,
Rüya sen de al o dondurma gibi soğutulan neyse, ben de merak ettim tadını.
Başka yiyecek olan var mı? Bir tane daha almak oraya.
Ver. Ben alırım. Rüzgar sana koyayım mı?
Rüzgar ister misin?
Pinyata Allah.
Ben alacağım.
Double iki.
Yine mi?
Yiyeceğiz zaten, niçin?
İstediğini ye. Toy box var.
Bana da bu kaldı.
Ben bunu dolaba koyup geliyorum. Doldurdum ya.
Şimdi mi koyacağız?
Anne bakar mısın?
Tamam. Bakayım sen neler aldın? Otur şöyle, şunları şöyle kenara alayım.
Burada almayanlar var daha galiba.
Ben şunu yemeye ben Senin mi?
Benimdir belki Tuğba, çok şey yapma ya. Ben alırım katkım.
Şunu yiyeceğim ben.
Kalanlar bende. O ne?
Jelibon hamburger.
Hamburger, Allah. Ya bakalım nasılmış tadı.
Bende onun büyüğü var.
Bakayım. Of.
Ver açayım sana onu ver. Ver açayım sana hamburgeri.
Bende de var.
Gerçekten bu cheeseburger hem de.
Heh.
Of. Bakayım.
Hamburger bir tane daha var.
Gel bakalım.
Rüzgar ister misin bundan? Rüzgar aldıklarını buraya koyuyor.
Hayır. Ben şu hamburgeri açacağım.
Aç bakalım sen onun tadına bak nasılmış.
Al bakalım.
İstemedi Rüzgar bunu.
Anne bir Çok güzel.
Ay küçücük.
Derya en çok Emir topladı galiba. Emir'e bakar mısın? Doldurdukça doldurdu.
Oo.
Anne yiyorum.
Bakayım. Dur bir dışını görüş.
Aa bak bir tane daha torbası var.
Ay çok güzel görünüyor.
Evet.
Çok değişik.
Ye bakalım Rüya, tadı nasıl?
Açalım. Çok değişik.
Tuzlu mu hamburger gibi mi? Böyle et tadı falan geliyor mu, ekmek tadı?
Hem de çok. <laughs>
Gerçekten mi?
<laughs>
Yoksa tamamen jelibon tadı mı var Rüya?
Jelibon tadı sadece.
Vallahi.
Ama çok sert.
Sert mi? Sen de bunu mu istedin yemek?
Daha boyalı
Tamam.
Aç toy box'unu aç.
jelibon yiyeceğim.
Aç bakayım.
Al bakalım. Nasılmış tadı? Ye bakayım Rüzgar.
Çok güzel.
Nasıl? Hiçbiriniz yemek yemediniz biliyorsunuz değil mi? Tadını beğendin mi? Ben de şundan mı yesem? Ben de bir tane yiyeceğim. Tamam, ben bir tane abur cubur hakkı tanıyorum kendime.
Kay kay.
Kaykay mı çıktı?
Herkes yediğiyle ilgili bana bilgi versin. Hangisinden yiyeyim karar vereyim.
Şu jelibonları hiç beğenmedim. Bence bu hamburger çok iyi.
Hamburger. İyi diyorsun. Rüzgar sen yediğinle ilgili ne diyorsun? Bunu mu yiyeyim sence ben? Bu mudur?
Hayır. Hamburger
Emir sence ne yiyeyim? Sen fikrini söyle. Henüz bir şey yemedin mi sen? Yesene bir tane.
topladı.
Sadece topladın mı şu ana kadar?
Ben hamburgerin hepsini aldım ha.
Bir şey değil mi? En mantıklısını yapmışsın. <laughs> Baksana poşeti en dolu olan sensin. Bak bakıyorum Rüya'ya. Fena değil ama bir Emir'inkiyle yarışamaz.
Bir burama dokunsanıza. Ben kazandım.
Dişin mi şişti teyzem, geçmiş olsun.
Annem
<laughs>
Hadi yiyelim tamam.
sana hemen lavaboya girip geliyorum.
Bana mı emanet? Ben yerim. Bana emanet etme.
Bir şey diyeceğim.
Tamam hadi git.
Bana çok büyük geldi.
Ha git annene göster. Koş annene göster.
Bir tane ben yiyeyim o zaman. Bakayım ne varmış Rüya'nın poşetinde.
Koş annene göster toplarını. Annesi çek onu.
Tamam bakıyorum sadece ne varmış diye, yemeyeceğim söz.
Bunlar da seninkiler mi anneciğim?
Bakayım. <gasps> Bu donduracağız.
Emir ama biraz sanki başkalarının hakkını da almışsın gibi.
Anne bak.
Bu ne bu?
Anne ben yiyeyim hamburgeri ortadan.
Ne istediğini annem.
Marshmallow. Uf, toy box var sarı.
Bugün senin doğum günün. Ne istersen yapabilirsin.
<gasps>
Teyzeciğim.
Tabii.
Sandviç var. Çok güzel. Baksana gerçek sandviç gibi.
Artık doğum günü partisine yakışır bir müzik açıp dans edelim mi? Ne dersin?
Şarkı mı?
Evet.
Evet hemen ben bunları geri toplayayım
Dans edelim.
Ne dersiniz?
şuraya. Şuraya toplayayım, toplayayım, toplayayım.
Aa, Emre hepsini döktü.
Aa, Emir Rüzgar'ınkilerin üstüne dök.
Karıştırdı.
Birleşim yapıyor olabilirler mi Tuğba? İkisi bir güçleri birleştirmek gibi.
Güçlerini birleştiriyor. <laughs>
Güçleri birleştirmek diyorum.
Ben şunu alayım.
Ya hayır ya.
Aa, al koş.
Hayır ya.
Aa.
Kaçtı vallahi kaçtı.
Güçlendim anne.
Tamam hadi al koy kendininkini, Rüzgar'ınkileri
Ben de şunu alayım bari. <laughs>
Ben Rüya'nınkiler kaldı bende ya.
alma. Bunu açayım peki.
Ben bunları toplayayım bari.
Emir al koy geri.
Arkadaşlar siz daha önce hiç pinyata patlattınız mı yoksa patlatmadınız mı? Yorumlarınızı yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emir'in doğum günü pinyatasını da patlattığımıza göre hepsini yiyebiliriz. Hepsini, hepsini, hepsini.